Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte yaprakları kopmuş bir polini tip klapenin onarımını yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi size göstermek istiyorum. dört adet somunlu vida, pul görevi görebilecek ne bulabilirseniz onu değerlendirebilirsiniz. Ve üç numara matkap ucu. Delikten geçebilecek nitelikte olması yeterli olur. T M M P'nin klapesini internette uygun fiyatlara bulabilirsiniz. Gerçek polini olmasa da bu T M M P'nin polinisi oldukça iş görüyor arkadaşlar. İnternette uygun fiyata set halinde bulabilirsiniz. Yahut böyle tek parça klape halinde de bulabilirsiniz. İhtiyacınıza göre nasıl temin etmek isterseniz alabilirsiniz. Şimdi onarımını nasıl yapacağımızı size aktarayım. Eski kırılan parçasının yuvaları zaten belirgin bir şekilde görünüyor. Şimdi biz bu gördüğünüz noktalardan izleri zaten mevcut. Buralardan deleceğiz. Yani yapacağımız işlemler çok basit aslında. dört tane yer deleceğiz. Vidaları sıkacağız. Sonra vidaların uçlarını keseceğiz. Delerken dikkat etmenizi istediğim nokta şu. Ee, bu biraz eğimli fark ederseniz. Bunu eğimine paralel bir şekilde delmeniz gerekiyor. Yani şu şekilde. Dikkatli bir şekilde delmeye çalıştık. Şimdi dört tane deliğimizi açtık buraya arkadaşlar. doksan derece dik olacak şekilde bunları yuvalarını. İyice içerisini temizleyelim. Pisliği falan da kalmasın. Vidalar girerken zorlanmaz. Daha iyi olur bizim açımızdan. Tekrar hatırlatıyorum. üç numara uç ile deldik burayı. üç numara uç tam kendi parçasına denk geliyor bunun. Belki dört de kullanabilirsiniz de. dört çok büyük yapar delikleri. üç idealdir. Eski parçası bakın kırıldığı yerler belirgin zaten. Nasıl kırılmış. Şimdi buradaki yerleri de temizleyeceğiz. İçlerinden çıkarttıktan sonra montaj işlemine başlayabiliriz.
Şimdi nasıl bir şey düşünüyoruz onu bir göstereyim size kısaca. Vidaları açalım. Pulları iç taraftan atmayı düşünüyorum. Zaten bu tırnaklarının herhangi bir yönü yok. Yani aşağı veya yukarı olarak yönü yok. Yoksa şu bir eğim var fark ederseniz, bu üst tarafta olacak. Her iki tarafı içinde. Yazılı tarafları üstte kalsın. Hoş bir görüntüsü olur. Şimdi bu fazlalık, evet. Bunu iki türlü bir deneyeceğiz. Ya bunu yukarıya verip yukarıdan rahat bir şekilde ucunu keseceğiz. Ya da iç tarafta kalacak, biraz uğraştıracak. O şekilde keseceğiz. Duruma göre bakacağız artık ona da. Bu tesadüfen bulduğum pul niyetine kullanacağım şey bu ikisine tam denk geliyor. Yani bunu tek parça halinde de takabilirim aslında. Baksanıza. Biraz bastırdığımız zaman bu tamamen oturur buraya. Hem iyice tutması açısından da iyi olur yani. Klapeye benzedi ya. Ama bunu diğer türlü atmak istiyorum ben. Uçları tamamen yukarıda olduğu zaman sıfır kesmek istiyorum. Belki daha güzel, hoş bir görüntüsü de olur hem. İç taraftan da çok kaba görünmez. Hava girişini çıkışını da rahatlatır. Bir de öyle deneyelim. Çıkartalım bunu. Evet, şimdi çıkardım içlerindeki vidaları. Aşağı taraftan atmaya çalışacağım şimdi. Alt tarafa pul atmayı düşünmüyorum. Üst tarafta daha güzel olur diye düşündüm. Ne kadar kaba durur bilmiyorum ama. Diğer vidamızı da hemen koyalım. Bu tarafı biraz tam açmamışız sanki. Tamam.
Güzel oldu sanki ya. Fabrikası görse kıskanırdı herhalde. Yani motor bloğuna girerken üzeri değer mi değmez mi ondan tam emin olamıyorum. Bu kısımları. Bunu bir kontrol etmek gerekiyor da şu an için denemeye fırsatım olmayacak bunu. Bunları sıktıktan sonra uçlarını pense yardımıyla kopartacağız. Alt taraftan döndüğü için bu tam sıkamadım bunu. Bunu tornavidayla destekleyeceğim biraz sonra. Tamam arkadaşlar, şu an bitmiş durumda. Klapemiz, fazlalıkları kopartacağız. Bundan sonra montaj için hazır olacak. Dilerseniz keselim şuradan tam sıkı olanlardan bir iki tanesini. Mesela şu arkadaş oldukça sıkı duruyor. Bunu tekrardan sıkmama gerek kalmayacak. Bunu sıfır bir şekilde kesmeye çalışacağım. Sıçramasın. Tamamdır. Tam sıfır kesemedik ama bunu biraz daha kesmeye uğraşacağım. Çünkü neden kesemedik? Bunun o içi çukur. Çukur olduğu için o pay oradan kaldı. Bunu tekrar uğraşırız. Evet. Bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olur sizler açısından da. Videolarımı gösterdiğiniz ilgiden dolayı da teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Herkese iyi sürüşler.